Eda burada mı? Yani burada.
Sen benim karıma ne diyorsun? Hasan! Burası cami. Uzaklaş. Oğlum burası cami. Uzaklaş. Uzaklaş.
Kurban oldum ne olur. Kaan buna layık değildi. Kaan buna layık değildi. Neden geldiniz o zaman? Neden geldiniz? Gidin hepiniz gidin. Hepiniz gidin. Gelmeyeceklerdi. Onlar değil. Onlar değil. Gelmeyeceklerdi.
Ama kadın yalvarıyor bir saattir kavga etmeyin diye. Yalvarıyor ya. Yapmayın diyor, yalvarıyorum diyor ya.
Beni bir tek dinleyebilir misiniz?
Tamam bir dakika, bir anneyi dinleyin.
Lütfen yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Bir susun.
Bir susun, anneyi dinleyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Buraya gelmesi olanlar geliyor. Tek göstermek isteyenler sussun Kaan Ali için. Evet. Susamıyor biliyorum. Sinirli insanlar biliyorum. Ama Kaan Ali için sussunlar. Kaan Ali bunu hak etmiyor. Dur bir dakika. Buraya sinirlenip geleceksiniz sen. Gelmeyeydiniz. Geldiyseniz her şey göze alıp gelecektiniz. Lütfen. Bu dakikadan sonra bir dakika durun. Bu dakikadan sonra herkes susacak. Kim geliyor, kim gidiyor. Herkes öz görevini yapıyor. İyi kötü görevini yapıyor. Bitti mi? Çocuğu bak defnettik mi? Ondan sonra kim ne yapıyor? Bağıran bağırsın, çağıran çağırsın. Lafını söylemek isteyen yapsın. Ama buraya Kaan'a hürmeti olan, onu seven biri bunu yapmasın ne olur. Çünkü Kaan buna layık değil. Kaan buna layık değildi. Enginam sen ne diyorsun? Benim içim dolu değil mi? Benim içim dolu değil mi? Benim içimden dolu mu sizin içiniz?
Tamam,
Bir dakika. Benim içimden dolu mu sizin içiniz? Ben evladımı yitirdim ben. Benim Benim kucağım durun. Benim kucağım boş kaldı. Benim evladım gitti. Birinin halası, birinin dayısı, birinin bilmem neyi. Biliyorum içleri yanıyor biliyorum. Ama yapmayın ne olur. Kaan buna layık değil, evlat değildi.
Tamam.
Kaan sağ olsaydı bunu istemezdi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne olur Kaan'a Kaan'a hatır.
Tamam, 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 tamam.
Ne olur.
Tamam, tamam.
Ne olur Kaan.
Lütfen. Lütfen. Lütfen geçsin herkes o tarafa. Al Şenol götür o tarafa eşini. Eşini götür o tarafa. Su ver ona biraz su ver. Eşini götür ona. Al su verin ona. Eşini götür o tarafa. Hadi Şenol. Lütfen.
Arkadaşlar başını bir toplamayın, biraz açılın ya. Biraz açılın, açılın biraz. Biraz açılsın, açılsın.
Açılın. Oturacaklar. Tamam bitti. Gel buraya.
Tamam bitti.
Gözle gel. Gel buraya. Burada eşim de burada. Daire.
Hadi gel.
Gel bu tarafa Şenol. Tamam. Lütfen rica ederim.
Benim oğlum gidiyor. Benim oğlum bir daha dönmemek üzere.
Ona yüksek sesle ağlatıp bağırtılma.
Her yerde var.
Tamam göreceksin. Gördüğün bir yere otur. Namaz yerine değil. Namaz yerine. Kenara bir yere otur.